Herkese merhaba arkadaşlar. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet arkadaşlarım, Call of Duty Modern Warfare iki Remastered oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde tam burada kalmıştık ve şimdi bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, petrol e, araştırma şey diyeyim, platformu diyeyim. Buraya bir baskın düzenleyeceğiz. Ruslar burada büyük büyük şeyler yapıyorlar. Biz de ekibimizle buraya geldik ve şimdi asıl olaylara giriyoruz.
Got a visual by the railing. Three to engage. Suppress weapons only.
Hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuz Türkçe. Ee, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Serimize tam gaz devam ediyoruz. Çat. Evet.
Clear.
Civilian hostages at your position.
Şimdi
Watch your fire.
Roger that.
siviller var.
Team one moving to breach.
Evet. Oyunun grafikleri mükemmel arkadaşlar. Şu Ghost'a gideceğim ben. Gel dedi bana. Bunun tadını çıkaralım. üç, iki, bir. Aha. Anam. Orayı boş ver be Serdar'ım. Niye buraya şey yapmadın ya? Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
We're clear.
Civilian hostages at your position.
Tamam.
Watch your fire.
Roger that. Team one moving to breach.
Sivillere dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam abi. Tamam.
We're clear.
Evet.
Hostages secured and deck
Temiz. Nice oğlum.
Roger that, Hotel six. Team two will secure an evac. Get topside and find the rest of the civvies.
Şimdi ne yapacağız?
Okay, move upstairs. Control, we're advancing to deck two.
Güverte ikiye ilerliyoruz.
Topside, we got this area covered.
Okey. Şimdi buraya çıkacağız. Peasant hadi oğlum. Kaldır kıçını.
Eyes open. Watch your sector.
Ghost abim burada. Benim en sevdiğim abim.
Enemy helo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel six.
Roger that. Enemy helo, get out of sight.
Aha, düşman helikopteri.
Okay, move.
Captain McTavish de burada. Şimdi burada da
Hotel six, more hostages are at your position.
şey var.
Copy that.
Anlaşıldı. Bağlayalım. Bu. Hepsini ben öldürdüm.
Clear. Control, all deck two hostages secured.
<laughs> Ya bu işler böyle kardeş. Yardım et bakalım şuna.
Enemy radio. I think we're gonna have company, sir.
Aha, düşman telsizi anladı bizi.
Set up a plan B. Get some C four on those bodies. Go.
Tam cesetlerin üzerine C dört yerleştireceğiz.
Get C four on those bodies ASAP. We don't have much time.
C four, place, sir. Get to an elevated position.
Hemen saklanalım. Hemen hemen.
We'll ambush them when they discover the bodies.
Gelecekler, buraya bakacaklar çünkü. Biz nereye? Buraya mı? İyi hadi. Hadi bekliyoruz.
There's the patrol. Hold your fire until they're closer.
Tamam, yaklaşana kadar ateş etmiyoruz.
Stand by.
Bekle.
Stand by.
Hadi biraderim. Girin içeri. Heh.
Do it.
Plan başladı.
Control, this is Hotel six. Our cover's blown.
Copy that. Intel still indicates hostages and possible explosives on the top deck.
Aha bomba.
Your team needs to secure that location before we can send in reinforcements to handle the SAM sites.
Öldürün şunları.
Over.
Roger that. We'll call in for exfil at L Z Bravo. CENTCOM need us to take the top deck ASAP so they can send in the Marines.
Tamam.
Move. Hannibal. Cover me! Move.
Oğlum bu niye ölmüyor? Haydi. Kardeşlerim.
Target at twelve o'clock.
Tamam. Tamam, burası temiz. Şimdi. Sup. Hadi kardeşim. Şu üst kata mı çıkacağız? Oraya da çıkalım da. Yapmamız gerekenleri yapalım. Şimdi.
Hotel six, hostages from lower decks are being extracted by Team two. Proceed to the top deck ASAP to secure the rest. Over.
Tamam, en üst güverteyi ilerliyoruz ama adamlar
Copy that. We're working on it. Out. Enemy helicopter, get down, get down!
helikopter var. Allah kahretmesin.
McTavish. Hostile movement by those fuel containers. I don't have a shot.
Tamam. Man down mı dedin? Allah bomba.
Take them down.
<laughs> İkisi de aynı anda düştü.
Find some helicopters to take down that
Şu Javel Stinger'lar var ya. Stinger alacağım.
robot. Contact your four o'clock.
Tamam, bunu hallettik.
Nice work. The clock's ticking. We need to get topside and secure any remaining hostages before we call in the Marines.
Benim silahım vardı burada. Tamam, benim silahım nerede? Heh. Haydi biraderim.
Ghost.
O helikopterden eser yoktu zaten. Oğlum burası patlayacak lan yakında. Bizim kaçmamız lazım.
Split up. We can flank through these hallways.
Şuna bir bomba sallayak be.
Robot. Target at twelve o'clock. I'm tracking.
Tamam. Oha. Üstüme üstüme geldi şerefsize bak.
Contact at your twelve o'clock.
Temas var. Temas. Contact. Bu ghost.
Target at three o'clock.
Tamam.
I can't get a shot.
Şuraya da bir sallayalım.
Boxer. Target at twelve o'clock.
Tamam.
I got eyes on.
Üst kata çıkalım biz. Oradan bizi bekliyorlar. Oğlum kaç lan önümden. Ne nalet insanlar ya. Ne yapıyorsun dayıcım? Ya sabır ya Rabbi.
Rover. Contact, you're one o'clock.
Tamam orada.
Tango down.
Tamam ben bunu üst kata girmeden de yapardım. Niye öyle yaptık? Bu ne? Su şişesi. Tamam şuna vuralım ya.
Let's go. Those hostages aren't gonna rescue themselves.
Tamam biraderim.
Move up.
Tamam. Bizi ne zaman almaya gelecekler?
Enemy is popping smoke.
Salla şunlara ya.
All teams be advised, these guys are a step up. They're using thermal optics to see through the smoke. Doorway, first floor.
Şunu boş ver.
Hotel six, be advised, hostages have been confirmed at your location along with possible explosives.
Gözükmüyorlar zaten.
Over.
Copy that. All teams check your fire.
Kim bu?
You don't know what's behind these doors.
Ha bu düşman.
Roach, Tango moving by those barrels.
Tamam.
Target neutralized.
Şuraya girelim. Hemen. Daha esirler var. Kurtarmamız gereken. Tamam mı?
Clear. Room clear.
Oo tamam.
Control. All hostages have been secured.
Ama bomba kurmuşlar işte buraya.
I repeat, all hostages secured.
Nasıl imha edeceğiz bunları?
Proceeding to L Z Bravo. Over.
Adam ya bir çıkardığı da bizim çıkardığımızda patlarsa ne olacak?
Good job, Hotel six. Marine reinforcements are inserting now to dismantle the SAM sites. Get your team ready for phase two of the operation.
İşte orası meçhul.
Out. Hunter two two, this is Punisher Actual.
He, biz gideceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok.
Go flight secure. All E O D teams are cleared for landing.
Baksana gaz kaçırıyor.
Roger, Punisher. Hunter two two copies all.
Punisher, this is Phoenix one one, flight of two F fifteens en route to grid two five seven two two one for S E A D mission.
Anlaşıldı.
Requesting sit rep, over.
Phoenix one one, Punisher.
Okey.
Blue sky. I repeat, blue sky. Come to heading two four zero and continue on course to target area. Good hunting. Over.
Phoenix one one copies. Out.
Anlaşıldı. Tamam. Konuşmasını bitirdiniz, bitirsin istedim ya.
Punisher at all flights in vicinity of grid two five five two zero two.
Şimdi
Local airspace is secure.
buradan düşmanlara ateş edeceğiz ha.
I repeat, local airspace is secure. Proceed on course to target area along route November two.
Kim bunlar? Bizimkiler mi?
Punisher, this is Hunter Actual.
Yo.
Hunter two two is moved to secure the SAM site at the southwest corner of main deck.
Hunter two three is proceeding towards the derrick building to disarm the explosives. Punisher actual to all strike teams.
Tamam dayıcım.
All SAM sites neutralized. Repeat, all SAM sites have been neutralized.
Mavi gökyüzü he.
Blue sky in effect.
Tamam, bir sonraki hedefimiz neresi acaba? Buradan mı devam edeceğiz yoksa e, diğer arkadaşlarımızın şeyine mi gideceğiz? Görevlerine. Evet arkadaşlarım, bölümlerimiz güzel bir şekilde ilerliyor. Call of Duty Modern Warfare iki Remastered oyunumuzu oynuyoruz.
Sixth Fleet's mopping up. Time to move in.
Oyunumuz Türkçeydi. Ee, oyun bayağı iyi zaten.
Long history of this building. Not much of it pretty.
Modern Warfare iki e, birkaç sayabileceğim oyunlardan bir tanesi.
Started out as a castle with an extra dungeon, built to withstand any siege.
E, Call of Duty serilerinden
The building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky.
bayağı bir iyi bir oyun.
The monastery didn't survive the purges.
Şimdi
Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want and couldn't kill.
he, Gulag dedikleri yer burası. Yani hapishane tarzı bir yer aslında.
The place is filled with living casualties of the last purge.
Kale, korunak, korunaklı bir yer.
I swear I thought we'd won. And I suppose it's all a day at the races. You back a losing horse and this is where you end up.
Burada füze sistemleri var diyor.
six two seven's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
He, biz bu şekilde gidiyoruz.
Thirty seconds.
Hornet two one, this is Jester one one, flight of two F fifteens, four harms for the section.
Tamam, buradan devam edeceğiz demek ki.
Stand by for S E A T, over. Solid copy, Jester. Go get 'em. Good tone, good tone.
Oo, jetler var.
Fox three, Fox three.
Oho, bıraktı.
Good kill, good kill.
Oy.
Hornet two one, you're cleared all the way in. Good luck. Out. Hornet two one copies. two two copies all. two three, solid copy.
Aha.
two going in hot. Roger.
Görev gücü yüz kırk bir.
Guns, guns, guns.
altı yüz yirmi yedi numaralı mahkumu kurtarın. Kimmiş la o mahkum?
two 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 one, good effect on target.
All snipers, this is McTavish. Stand by to engage.
Çatışmaya hazır olun.
Roger.
All snipers, clear to engage.
Tam patlatak buraları ya.
Shift right.
Shifting.
Stabilize.
Oğlum şu şeyi vuracağım lan. Heh. Allah, bize füze fırlatıyorlar. Onu kullanmasın da o.
Shift right.
Shifting.
Oğlum bu tüp patlamıyor mu?
I see four hostiles on the next tower.
Kulede dört düşman var. Okey. Oha.
Hang on. Shepard, get those fighters to cease fire immediately. That was too close.
Oğlum bize geliyor la bunlar.
I'll try to buy you some time.
Kesinler tabii.
One man in a gulag doesn't mean much to the Navy at this point.
Bloody Yanks. I thought they were the good guys. Ghost, cut the chatter.
Heh, şimdi iniş yapacağız.
Frosty.
Second wave going in. Stand by. ten feet.
Two one, touching down at target. Team one is deployed.
He.
five three going through the overhead pattern to provide sniper cover.
Güzel aslanım.
Over.
Şimdi ilerleyelim gençler.
This is two one. Solid copy on all.
Chemist, Whiskey, Paro, Exxon, Deco. Kimseniz. Bu silah adamı takla attırıyor.
I got a runner on the roof of the two-story building.
Değişik bir silah gücü var bunun.
Target acquired.
I'm moving.
two one is in position for gun run.
Tamam, bunu da aldık.
Copy, two one, landing party on the second floor.
two one copy. Got a tally on six tangos. Inbound hot.
Adam ters dönüyor la. Yemin ediyorum çok kuvvetli bir silah.
Loading.
Thanks, on. Tango up on the roof of the two-story building.
Oğlum kim ateş ediyor la bize? Allah kahretmesin.
Target neutralized. Take fire. Roach. I got a runner on the roof of the two-story building.
Tamam. Öl la sen. Aha bomba. Tam orada birileri mi var ya?
Roach, hostiles on the third floor. Use your M two oh three.
E çıksın.
Loading.
The entrance is up ahead.
Tamam.
Keep moving.
Şükür ya Rabbi. Şimdi o mahkum kimmiş? Onu almamız gerek.
Ghost, contact at your eleven o'clock. I'm tracking.
Tamam abi.
This is it. We go in, grab prisoner six two seven, and get out.
Şimdi yavaş yavaş mahkuma yaklaşıyoruz.
Check your corners. Let's go.
Köşeleri kontrol edelim. Okey.
Doc, target at your ten o'clock.
Mallar geliyor böyle.
Roger, tracking.
Tamam, sakince aldık.
That's a control room up ahead. I can use it to find a prisoner.
Şimdi burayı birinin
To the system and look for the prisoner.
sistemi falan kontrol etmesi gerekiyor.
Copy that. Roach, we're on cell duty. Follow me.
Aha, ateş ediyorlar.
Cell clear.
All right, I'm patched in. I'm tracking your progress on the security cameras.
Copy that. You have the location for prisoner six two seven.
Tamam, bu kapıları kim açacak?
Negative, but I got a searchlight tracking hostiles on your floor. That should make your job easier.
Roger that. Stay sharp. The prisoner may be in one of these cells. Ghost, that security door.
Okey.
Get it open.
Oğlum kim ateş ediyor bana ya?
This hardware is ancient.
Heh.
Doc, you've opened the wrong door.
Ha, yanlış kapıyı açtı.
Roger, stand by.
That's better. Let's go.
Tamam. İyi bari. İkisini de açmış oldu.
Take them out. Move it.
Aha, burada bu varmış zaten.
Cell four D's clear.
Okey. Kalkma lan sen aşağı.
Ghost.
Yat aşağı.
Target, four o'clock. The cell's clear. Move.
Talk to me, Ghost. These cells are deserted.
Got it! Prisoner six two seven's been transferred to the east wing. Head through the armory in the center.
Tamam.
That's the fastest way there.
Roger that. Squad, head for that armory down there. Move!
Tamam. Nereye? Nereye kardeşim benim? Buraya mı? Hadi gidelim. Dodge. Hadi oğlum ya. Oo, silah.
See anything you like?
Bad news, mate. I'm tracking three. No, four hostile squads converging on your position.
Oo, dört düşman mangası var. Benim de hoşuma giden bir şey yok ya.
I can hear them coming. Let's go. We're too exposed.
Gerek yok.
Ghost, open the door.
Heh, açtı.
They've blocked it from the hard line. I'll have to run a bypass.
Oğlum buradan geçeriz.
They're already here.
Geçemez miyiz oradan? Siz nasıl askersiniz ya? Oradan geçemiyorsunuz.
Be advised, you got more tangos headed your way.
We're gonna need more cover. Grab a riot shield.
Allah.
Roach, pick up one of those riot shields.
Vallahi tam ortada kaldık. Nasıl ölmüyoruz ben de bilmiyorum.
Grab a riot shield.
Allah kahretmesin.
Open the door!
Allah.
Almost there. Routing through the auxiliary circuit.
Patlayacağım, öleceğim. Ölmedim.
Go, go, go!
Ya sizin var ya ben. Gelmişinize geçmişinize. Allah belanızı. Geç lan.
I'll draw the fire with the riot shield. You take them out.
Şükür ya. Allah Allah.
Dog. Target at twelve o'clock.
Tamam. Burası bende.
Ghost. Target at five o'clock.
Tamam. Tam bir askerim. Yemin ediyorum. Tam bir askerim be.
Ghost here. Recommend you bypass the lower floors by rappelling out that window.
Copy that.
İlerleyin dostlarım.
Roach, follow me.
Sendeyiz. Captain McTavish. Ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Captain McTavish, last floor clear. We'll link up with you at the bottom.
Hani nerede bu şey mahkum?
The camera feed in solitary confinement is dead. The power must be down in that section.
Roger that.
Squad, switch to night vision.
Görüşe geçeceğiz ha. Oğlum ben bu şeyi sevmiyorum bak. Neyse. Geçeceğiz, yapacak bir şey yok.
Hitman, hostile at by the cell door.
Brjani, Brjani.
Target acquired.
Nazdrovya kardeşim. Şuradan birileri çıkmasın da biliyorum çünkü.
I've got movement.
I got eyes on target. This one's empty. This one's empty too.
Ha, bak. Anan. Oha. Oğlum şu bizim bombacılar durdursun şunu ya. Tamam şu kapat zaten, gerek yok. Dışarıyı gördük.
Get the Navy to cease fire!
The Navy isn't in a talking mood right now. Stand by.
Bak bak bak. Ne alakalı?
Bravo six, they've agreed to stop firing for now. Keep going. I'll keep you posted.
E, tabii kessinler ya.
Out.
Aha.
Bearcat, tango behind those pipes.
Aha. Benim gözüm kör oldu la.
Hostile spotted behind the pipes.
Bak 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 mahluklara bak. Aha o yukarı çıkıyordu, düştü. Hitman ne yapıyorsun oğlum?
Hitman, target in the open.
I have a visual.
Oha. Ana.
The old shower room's about thirty feet ahead of you on the left.
Patlattılar burayı.
You'll have to breach the wall to get in.
Dur la, şunu ateş etsem ne olur? Aa, ateş çıkıyor. Vay be. Aha burası. Haydi bakalım. Kimmiş bu? Bir. Aa burası değil mi? Aa çoğunu öldüremedik ya.
Moving. McTavish. Tango breaking from cover. Got a visual. Tango down.
Ananı kaç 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 kaç. Şöyle bomba sallayalım ya. İkinci katlarda birileri mi var?
Target seven o'clock. Roger, target acquired.
Allah.
Man down.
Aha bunlar geldi. Yine mi bunlar ya?
Move quickly and hit them from the side. Cook your grenades and detonate behind them.
Ya şu üst kattakileri hiç sevmiyorum.
Hostile moving to the center of the lockers.
Ayağına ayağına vuracağım bunların, biliyor musun?
I'm moving. McTavish.
Allah.
Contact at your twelve o'clock. Got a man down.
Şurada biri var.
Boxer, target at twelve o'clock.
Heh. Böyle eline vuracaksın. Ama gene geliyorlar.
Suppressing fire.
Allah. Kaç kaç kaç.
Target neutralized.
Sandman, target at nine o'clock.
Allah. Şu lavuk hala ölmedi la. Allah'ım ya Rabbim ya.
Breaking from cover.
Got a visual.
Use the lockers for cover.
Şuradan gidelim madem.
I'm headed for that hole in the floor at the far side of the tower. Follow me. Let's go.
Aha salak kendini vurdu.
Got a man down. Boxer, hostile between the two rows of showers.
Tamam.
I have a target.
Heh. Aldık şükür.
Tango down.
Kimdi bu? Düşmandı.
Roach.
Vay şerefsiz.
Tango is Oscar Mike between the two rows of showers.
Oğlum ne Rusmuş bunlar arkadaş ya. Hadi Sparrow.
Sparrow, target at your six.
Copy, target acquired.
Tamam.
Ghost, we're in the old tunnel system heading south-southwest.
Okay, keep going along that tunnel.
Tamam, tünel sonunda bakalım ne olacak.
Talk to me, Ghost. I don't want to be down here when those ships start firing again.
Keep going, you're almost there.
Ay, lağımın içindeyiz. Boklu boklu.
I'm detecting two heat signatures. One of them should be prisoner six two seven.
Tamam. Artık bu tutsağı bulalım ya. Merak ettim. Kim bu oğlum? Haydi bismillah. Ana. Ana. Bana niye vurdun oğlum?
Drop it!
Ana.
Price? This belongs to you, sir.
<laughs>
Who's so? Come on, we gotta get out of here!
Soap da kim?
Move, move!
E bilmiyorsunuz siz kardeşim.
Bravo six, be advised. They started the bombardment early.
Allah kahretmesin.
Get the hell out of there now.
Tam zamanındaydı değil mi? Kaç kaçabilirsen şimdi.
There's the jump up! Get ready to jump!
La orada la orada la hadi. Ya oğlum ya.
Go back, go back! We'll find another way out!
Nasıl bir yermiş burası ya?
This way, this way!
Dur şu, şu salağı öldüreceğim. Oğlum inşallah şuradan çıkarız lan. Aha patlamamış bomba atmışlar.
Six four, where the hell
Ne olacak? Hadi be. Heh.
Whatever you're gonna do, Soap, do it fast!
Soap ne yapıyor?
Bravo six, I see your flare. Spy rig on the way.
Aynen halat at, bir şey at.
Let's go! Let's go! Look out! Go, go!
Geliyoruz.
Hang on!
Oy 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 oy. <laughs> Güzel, aksiyonu iyiydi vallahi. Yine bir telefon sesi mi, sinyal sesi mi? Emergency Broadcast System. Ne oluyor acaba? Oyun mu bozuk yoksa? Diye insan düşünebilir tabii ki de. Yok. İletişimde kopukluklar var diyor. Hadi gari. Seni mi bekleyeceğiz? Heh, bak kızınca hemen yapılıyor. Evet gençler, şimdi neredeyiz? Aha. Yine bir yıkıntı mıkıntı içerisindeyiz. Kim bu adam? Allah Allah. Aha, biri yaralılar var burada kardeşler. Ne oluyor la?
Oscar Mike.
Adam burada. Hua, ne oldu ki? Çavuş Foley. Aa, yine bu. Ana.
All call signs. The L Z is under heavy fire.
Neresi burası?
Uncover enemy positions and engage potential targets.
Amerika, değil mi?
Snipers, R P G teams, and heavy arms fire. All floors, twelve o'clock due west of our position.
Beyaz Saray'a benziyor diyeceğim de bu kadar da olamaz ya. Vay, tam da heyecanlı yer arkadaşlar aslında. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada sonlandıralım bence. Kısa ve öz olsun, güzel olsun. Ee, bir sonraki bölümde tam burada heyecanlı yerden devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Modern Warfare iki Remastered. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.